Bak bak bak, gördün mü? Korna yok, korna yok. Ne yapar abi? Selam verdi. Gözüküyor muydu acaba? Pardon, sizin önünüze çıktım. Yol sizin de ama özür dilerim. Çıkmak zorundaydım. Tadında bir kafa sallamaydı. Ve ben onu direkt aldım. Yani bu şekilde aldım. Mesela humor olayı. Espri yapma olayı. Şimdi adamlarda espri mantığı yok, tamam mı? Böyle sarkastik şeylere yöneliyorlar o yüzden. Yani yaptıkları esprilerin birçoğunun sarkastik olma durumu da o. Yani evet, kelime oyunları ıvırlar zıvırlar yaparak, bu böyle Cem Yılmaz'ın ilk dönemindeki ya da mesela şey vardı ya, işte bir kucağımda bin kişi, bir kucağımda bin kişi dökmeden anlatıyorum, şaka şaka döküyorum dediği bir şey var ya, tam hatırlamıyorum. Sıçtım. <laughs> İzlediğimde gülüyorum ben ona, tamam mı? Yani sen gülersin gülmezsin bilmem de ben gülüyorum. Neyse baba, burada da o tarz esprilere çok gülüyorlar. Yani buranın tarzı o. Öbür türlü espriler böyle yaratıcı, zeka küpü, hani birinin diğerine sarkastik olarak laf sokması hariç genelde espri sistemi yok. O yüzden adam böyle ince bir şey yaptığın zaman, ya mesela İtalyan arkadaşla konuşuyoruz. Arkadaş gay, yani gay dedim, lezbiyen kız. İşte bisikletçiye gitmiş. Bisikletini şeye, lifte kaldırmışlar, bu şey. Bir sıkıntı var mı? İrdeleyecekler, hani body'de, frame'de, wheels'ta falan sorun var mı inceleyecekler. Adam ön tekeri böyle bir sallamış, şey demiş, bak demiş, this is not a straight demiş. Ben de şey dedim, <laughs> sen de aynı benim gibi deseydin. Hani straight aynı zamanda şey, ka- karşı cinsten hoşlanan manasında, hani <clears throat> seksüel anlamda erkeğin kadından, kadının erkekten hoşlanması durumu, straight olma. Ama kızımız straight değil. Aa, ben kıza bunu bir söyledim. Bir kahkaha atıyor, bir kahkaha atıyor. Ya diyor keşke aklıma gelseydi söylerdim, şudur budur falan. Ama yüzde seksen, yüzde doksan ben bunu bir şeye söylesem, İngilizce söylesem hani komik mi? Anladın mı? Hani görüşürüz. E gitti o. Ben niye gitmedim acaba? Çok mu şeyim? Burada kamera da yok. Şurada kamera var galiba. E şimdi ben sağa dönmeyeceğim için solda olmam lazım. Son anda yanaşınca düz gideceğim çünkü. Şeridini domine etme kavramının çok dışında kaldım. Ama çok da dert değil yani bence. Sağıma da soluma da adam gelir yani. Hocam ne yapıyoruz? Etkinlik falan varsa katılak. Ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Underground. Bakalım durağın adı neymiş?
Jubilee Akademi. Durağın adını göremedim. Visitors. Ferrari. Ferrari'den bulursunuz. Grow House. Burada büyüyoruz. <laughs> Şakalı, esprili, komikli. Yemin ediyorum kendimi Cem Yılmaz zannederken ben. <laughs> Geçen öyle bir yorum geldi. Çok güldüm ben ona ya. Şimdi ben sizi alayım. Kuzey batıdan güneydoğuya giden. Evet, tam olarak kuzey batıdan güneydoğuya Londra'da ufak bir yolculuğa çıkartayım. Beni de farklı kılan bu kardeşim. Sana ben Londra'yı sokak sokak gezdiriyorum. Watford'dan yola çıktık. Bakayım nerede bitecek yolumuz. Hiçbir fikrim yok. Ne? Tahmini varış süremiz on dört elli dört. Şu an on üç kırk dokuz. Haydi bakayım. Ben sana şeyi anlatayım. Bir insan neden Londra'ya, ya Londra değil lan. Bir insan neden İngiltere'ye gelir? Onu anlatayım. Seversin. <laughs> Oğlum bu dönüş nerede? Bura mı dönüş? Keep clear, keep clear, keep clear. Yahu. Benim geçiş üstünlüğüm var. Eyvallah babuş. Teşekkür ederim. Vay be, geçiş üstünlüğüm varmış hiç. Ona teşekkür et, buna teşekkür et. Rezillik, yemin ediyorum. Neden İngiltere'de yaşarsın da Türkiye'de yaşamazsın? Bunların hepsi göreceli kavramlardır. Kişisel görüşlerimdir. Benim sevdiğim, benim eğlendiğim, benim mutlu olduğum şeylerdir. Ayrıca yol çalışmaları maşallah İstanbul'u hiç özletmiyor. Bu konuda da bir ufak beyanatım olsun. <laughs> Oğlum nasıl bir eko yapıyor sesim ya. Acelemiz de yok. Pil bitene kadar sohbet ederiz. Buhar ve eko izin verirse. Vizörü kapatıyorum. Eko oluyor. Efendime söyleyeyim. Low bridge. Buraya diyor kamyonla girme. Kırarım boynunu diyor. üç buçuk metre on bir nokta dokuz. Neyse işte o. Şimdi mesela burada yaşamayı niye seviyorum ben? Bir kere burada şehir içerisinde yeşili görmek dünyanın en güzel şeyi. Şimdi İstanbul yeşil değil manasında söylemiyorum. Özellikle son dönem yapılan yatırımlarda anladığım kadarıyla İstanbul baya baya yeşil oluyor. Burayı yakalayacaktır diye umuyorum. Ama şu an bu yol bayır aşağı sevgili dinozorlar. Gelen yok giden yok yerdir. Buranın yeşili böyle dışarıda bir kartpostalda gördüğün o yeşili geldiğin gün eğer hava bu kıvamlarda bir şeydeyse, çünkü her zaman böyle olmuyor biliyorsun. Harbiden yeşil ya. Yani her yer yeşil. Her yerde oturabiliyorsun. Ama bu arada Londra içinde oturabiliyorsun genel olarak. Şeyde o kadar da değil. Londra dışında o kadar da her yer yeşil ama Oturulması için ayrılmış bazı parklar var. Onun dışında gördüğün yeşiller hep evlere ait yeşillikler. Öyle senin girip de ya ben burada oturacağım, buradaki bu yeşile hasretle bakıp ondan sonra işte biramı içeceğim, arkadaşlarımla sohbet edeceğim ortamları değil. Fakat Londra'da inanılmaz bir şekilde bir yeşillik var. Ve bu, bu konuda çok hassaslar. Bunu bozmamak adına ellerinden ne geliyorsa her şeyi yapıyorlar. Bakınız üçgen, bakınız yol onun hakkı. Ne kadar da değişik bir yollardan gideceğizdir. Çevre yoluna benzeyen bu yol aslında normal bir yol. Neden belirtiyorum bunu? Çünkü çevre yoluna benim bu motorla girmem yasak. İnşallah önümüzdeki ay şeyi alınca, yeni ehliyetimi alınca L'leri söküp girebileceğim. Gerçi yüz yirmi beşlikle girilmiyor galiba. L, L olup olmamasıyla ilgileniyorlar mı acaba? Bakarız, çözeriz, onu da çözeriz. Oha, o nasıl bir göbek? Ne yapacağım? Sağa dönmek için öyle fantazi mi çizdirtilir ya? Şimdi bu arada ben birinci bölgeden de geçeceğim. Oranın da görselini izlemeniz açısından güzel olabilir. Yani Londra merkezi şu an şu dakika buraya kadar gelen arkadaşlar izleyecekler diye tahmin ediyorum. Çünkü öyle gösteriyor navigasyon. Kuzeybatıdan güneydoğuya gidersen öyle ya da böyle merkezden geçiyorsun. Gerçi yolumu da uzatırdım ama Ebru ile buluşacağız. Ebru dedi ki ben ancak iki saate kadar orada olurum. E, benim bir saatim var. Yolumu da uzatırdım ben ama başka yol önermedi. Sağ olsun Waze. Ayıp etti. Üzdü beni. Kardeş. Arkamızda bir adet Tesla var. Önümüzde B M W var. Yeşillik. Yeşillik dedik. Şimdi yol bilmediğim için çok fazla G P S ile oynayacağım. Çok fazla G P S'e odaklanacağım. O yüzden amacım bu görüntüyü size gösterebilmek olduğu için de aradaki boşlukları silmeyeceğim. Normalde siliyorum. Şimdiden aradaki boşluklar için özür diliyorum. Bakınız kullanıcısını dikkate alan Umut Avcı. Haydi bakayım, kullanıcı ne lan? Beni mi kullanıyorsunuz oğlum siz? Ben daha önce buradan geçtim aslında ya. A kırk bir North. Haydi bakalım. İkinci ne olabilir? İkincisi yemekleri. <laughs> Dayanamıyorum ben her videomda yemekler yemekler. Şimdi geç üstünlüğü olan tarafa baktık. Kimse yok, yardır baba. Haydi bakayım. Şimdi yemek konusu burada eziyet. Burada yaşayan adam bilir ancak bunu. Ee, ama şöyle de bir gerçek var. Senin lezzetini özlediğin her şey burada aslında. Yani evet, adamların şeyi yok. Bir yemek kültürü yok. Yemek yapmayı bilmiyorlar. Servisler çok kötü falan. Ambulans nereden? Ha, öbür taraftan. Araba ambulans.
Ee, ama sana supply konusunda hiçbir sorun çıkartmıyorlar. Yani abi ben bunu yiyeceğim. Markette kokoreçin var, pişmemiş. Markette pişmemiş olarak hamsin var ki balık seven bir arkadaşım abi çok güzel, Türkiye'dekinden güzel dediği bir hamsi. Hamsiye benziyor. Boyut olarak hamsi. Yine kılçığıyla yeniyor falan. Canın ne istiyorsa erişebilir ve pişirebilir durumda oluyorsun. Mesela bu bakımdan üçüncü bir pozitif taraf şey, genel olarak house'larda kalıyorsun veya genel olarak flatleri saymıyorum. Flatler biraz daha küçük oluyor mutfak anlamında ama eski tip evlerin mutfakları kocaman oluyor. Kocaman. Yani evde yemek yapmayı seven adamlar anlayacaktır bu demek istediğimi. Göt kadar yerde istediğin kadar keyfin olsun. İstediğin kadar yemek pişirmeyi sev abi, şey yapamıyorsun. Sıkılıyorsun bir süre sonra ya, daracık. Yani buradan böyle mutfakların birçoğunda pencereler var ve o pencereler şey, yeşil bir alana, bir gardına, bir ormana, bir, bir şeye dönük, tamam mı? Adamlar o, orayı konumlandırmış işte bir şekilde. O yüzden üçüncü olarak yemek yapabilme özgürlüğü benim için. Dediğim gibi bu liste bana göre oluşturulan bir liste. Öyle şu an aklıma geliyor ve mabadımdan uydurarak uygulamasını yapıyorum. G P S'imiz sağlam. Yani şu ormana bahçenden bakarak Allah'ım ne kadar da güzel bir güne uyandım deyip işte bahçene bakarak, bahçene koyduğun nesnelere bakarak keyfince yemek yapıyorsun. İsterse o yemek böyle işte özel bekletmeli, vay efendim mayalı hamur yapacağım da o ekmeği kendim yapmadan duramıyorum da. Aa mesela şey de öyle. Ya ekmeği niye kendin yapasın ki abi? Adamların ekmekleri çok güzel ya. Böyle bana sürekli çocukluğumu hatırlatan bir lezzete sahip, tamam mı? Mayasından mıdır, suyundan mıdır, nedir? Çok cazip yani. Gidip böyle saatlerce bütün gün ekmek yiyebilirim yani. Zaten tavuk, Allah'ım o nasıl bir tavuk ya? Vitaminsiz, böyle aşısız, şey doğal olarak yetişmiş o tavuğun tadını almak ne kadar güzel bir şey ya. Aldenham Country Park. Okey. Gördünüz. Yani bir tabela daha geçtik. Hani buralar nereler? İşte buralar oralar. Selam bisikletli abi.